Kanal D Ana Haber devam ediyor. Sayın seyirciler, Tayland'da hükümet karşıtı eylemlerde kan aktı. Çatışmalarda biri polis, dört kişi hayatını kaybetti. Bir polisin el bombasına tekme attığı anlarda da kameralar kayıttaydı.
Yapılmaz ama yaptı. El bombasına tekme attı. Taylandlı polis o tekmeyle ayağını kaybetti. Burası hükümet karşıtı eylemlerin üç aydır sürdüğü başkent Bangkok. Polis işgal altındaki kamu binalarına dün operasyon başlattı. Göstericiler yanıtı taş, molotofla verdi. Saatler geçti, meydan daha da sertleşti, silahlar ateşlendi. Polis kalkanların ardında kendine güvenli bölge oluşturdu. Tam da o anda önlerine bir el bombası düştü. Bir polis yerinden kalktı, el bombasını tekme atarak uzaklaştırmaya çalıştı. Bomba o an infilak etti. Polis patlamada ayağını kaybetti. Yanındaki arkadaşı da yaralandı. Bangkok'taki çatışmalarda biri polis, dört kişi hayatını kaybetti. Yüze yakında yaralı var.
Bundan böyle alkol ve uyuşturucu testini kabul etmeyen sürücülere
Karayolları Yönetmeliği resmi gazetede yayınlandı, sürücülere yeni cezalar geldi.
Az bile bence.
Trafikte neler değişti? Alkol kontrolüne karşı çıkanları ne bekliyor? Birazdan Kanal D Haber'de.
Sayın seyirciler,